Allah Allah. Ne yapıyorsun sen böyle ara ara? Boynun da incecik zaten. Rapçi misin nesin? Ne yapıyorsun? Havu? Elin mi ısıracaksın? Rapçi. Şu kenelerini almam lazım. Kene yapışmış rapçi. Neyle alırız bu keneni? Rapçi kardeş. Bak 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 şuna bak. Rapçi. Keneleri çıktı. Suyunu da şuradan doyasıya içti.
Telefonu ortaya koymadan
Bu başka. Bunda kene var mı bakayım. Varsa hop. Bunda kene yok. Bu kafasını oynatmıyor. Normalde bütün aldığım kaplumbağalar böyleydi ama öbürü biraz rapçi çıktı. Kafasını sallayıp duruyordu. Bırakın beni gibisinden. Bunu da su içirek. Biz misafir gibi geldik de asıl misafir bunların yanında bizik. Bunlar sürekli burada duruyor. Tarla. Ha, şuraya koyayım. Yok yok, ha orada daha.
Şurada dursun mu? Nerede dursun?
İstediği yerde dursun, doya doya içsin. Hadi bakayım. İçine koysak bu olmaz. Yok, bakarım ben. Evet, çokmuş. İçiyor. İçiyor çok.
Ya bunlar nereden su bulacak ki bu ya? Bir yerlere bir su kabı mı koysak?
İyi olur aslında. Baksana. Kafasını bandırdı öyle içiyor.
Farklı bir ayrık var. Değişik sarıyor. Bu termini atıyor. Fasulyelere çubuk bulmalısın.